Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tüylü enfeksiyon oynuyoruz. Ve biraz ölmemeye çalışacağız arkadaşlar. O yüzden hızlı olmamız lazım. Hemen videoya geçelim. Şu an hiç yakalanmamam lazım arkadaşlar. Çünkü acayip yorucu oluyor. Bir de zor oluyor, bismillahirrahmanirrahim. Çünkü önüme çıktı arkadaşlar. Şimdi biraz yavaş çıkmam lazım. Çünkü çoğu kişi şey yapmış yani. Çoğu kişi renklerini seçmiş arkadaşlar. Bir de şey yani ben de mi renk olsam? Yok, biraz ölmemeye çalışalım arkadaşlar bence. Bismillahirrahmanirrahim. Dur, bu boyuyor mu? Tamam, güzel kankacığım. Aa, şuradan çıkabilirmiş. Ananistan, bismillahirrahmanirrahim. Ananistan bir şey yazıyordu çocuğun üstünde ama dediğim Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah bismillah. Hayır ya, ben kahverengi sevmiyorum. İnşallah yüzüme güzel bir şey. Buraya bak. Daha demin bana gelmişti. Şimdi şuradan arkadaşlar buradan çıkmamız lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Gelme çocuğum. Gelme kanka. Bak gelme kanka diyoruz bak. Burada güzel dille konuşuyoruz. Kankacığım gelme. Gelme lan, gelme lan. Isırıyor beni ya. Ya gene aynı yüz geldi kankacığım, ben ölmek istiyorum ya. Hiç vurulmak istemiyorum arkadaşlar şu an. Abuzittin kıllı bacak. 2 saattir beni yakalamaya çalışanlar şu an beni yakalamıyor. Ama galiba Allah iki tane beyaz beni yakalıyor kankacığım. Allah, buraya çıktım, çok kötü oldu Allah. İkinci taraftan çıkayım. Burada tek kahverengi vardı. Daha demin. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bu arada 4 gün video çekemedim çünkü köydeydim. Yani kuzenlerimin yanına falan gittim, o yüzden video çekemedim. 4 tane. 4 tane. Bir de 4 gün çekemedim. 4 tane 4 tane video çekemedim. Bir de 4 gün çekemedim. Evet, <laughs> böyle oldu. Şimdi arkadaşlar bu arada bunu off diye bırakacağım. Çünkü acayip iyi. Ha diyor ki kim o dedi. Bismillah. Buraya hiç kimse gelmiyor arkadaşlar. Şu an o yüzden rahatız. Para para para. Parayı kim aldı parayı? Aa! Arkamdan geliyorlar. Anne, anne, anne. Şuradan çıkalım. Aa! Nasıl? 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 Bırak beni. Kankacığım beni bırak. Bırak, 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 bırak. Öleceğim arkadaşlar. Veya birkaç kişi yakalayalım. Bakalım ne olacak. Ya aldı bir tane çocuk benim için. Şunu yakaladım arkadaşlar. Bu yüzü ben seviyorum. Tamam, oha, birisini yakaladım. Ya daha demin ne güzel. Oh oh canım değsin oh. Vurmam lazım şunu. Annem arkadaşlar. Az kim dedi? Babam da öyle kayıtlıymış önceden. Ay annem de. Ay babam da babam da. İşte. Aha doğmuşuz arkadaşlar. Hemen 5 dakika geçmiş. Son 5 dakikamız kaldı arkadaşlar. Video hemen bitiyor ya. Ama gene video atacağım. Allah'ım yarabbim ya. Lan o niye yerde yatıyor? Ana yere sürüldü çocuk. Arkadaşlar ya. Lay. La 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 la. La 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 la. Biri yakaladım. Ya bir vurmasanız kankacığım, bir vurmasanız bir. Bana karışmayın bak, ben başta oyunda bitiririm. Öldük. Neyse çok iyi arkadaşlar, şu an oyunumuz acayip iyi.
Peşimden geliyor. Aa! 6 dakika olmuş arkadaşlar. 3 dakika kaldı galiba. 4 dakikamız kalmış. Bundan sonra yeni bir tane video çekeceğim arkadaşlar. Çünkü çok güzel oluyor. Bir de eğleniyorum. Allah! Geliyorlar arkadaşlar. Bu arada ben burada duracağım. Şaka şaka. Şimdi arkadaşlar bu video bittikten sonra yeni bir video çekeceğim. Tabi bu videoyu ikinci videoyu çektikten sonra ikisini aynı anda gönderebilirsem göndereceğim arkadaşlar. O yüzden şu an çok iyi oluyor. Ama biz niye böyleyiz yani? Of diyelim. Şimdi arkadaşlar hiç Türk yok burada. Allah'ım ben başına <laughs> 7 dakika geçmiş. 8 diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü zaten neredeyse 8'e geçecek. Lan geliyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Lan gelmeyin. Yakalayamazlar ki. Allah geliyorlar, geliyorlar. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Evet arkadaşlar şimdi 8 dakika geçmiş. Yağmur yağacak bugün arkadaşlar. Baksanıza yukarı. Yani oyundaki yukarı, gerçekte değil galiba. Lan! Ya bak. Yoruldum ya arkadaşlar video çekerken. Bir dakika kaldı diyebiliriz. Yani 2 dakika. Allah'tan böyle yer varmış yani. Oyun kasıyor mu? Ne oluyor? Bir şey oluyor, bir dakika. Oyun galiba kasıyor. Evet şu an bir dakikamız kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar ya, short video nasıl yapabiliriz? Short videosu. Onu yorumlara yazın diyeceğim. Benim yorumlar kapalı. Niye bilmiyorum. Allah, giriş giriş giriş. Bu arada arkadaşlar, ben de kodlu kıyafet yaptım. Yani Ece'nin kıyafetlerini yaptım. Galiba Ece bir şey demez yani, bilmiyorum. Çünkü benimkiler Robux'lu. Robux'lu. Aa, evet arkadaşlar, bugün videodan bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay, sizi çok seviyorum. Eyvallah.